Bir dakika, çekiyor musun?
Evet.
Hayır, onu bir kapat, kapat abi. Yaklaşın, sesimiz çıksın. Duyulsun. Sesimizi alacak şekilde yaklaşın.
Evet, tamam.
Arkadaşlar, değerli meslektaşlarım, çalışan esnaf, küçük esnaf üyelerimiz, meslektaşlarımız. Şu anda Kahramanmaraş'tayız. Bu buraya toplanan arkadaşlarımız sadece mağdurların belki bir atıyorum beşte biri. Daha kat ve kat fazla mağdur var.
Onda biri başkan.
Burada şöyle bir durum söz konusu. Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta İller Bankası'nın işveren olduğu bir proje yürütülüyor. Kanalizasyon, yağmur suyu, altyapı vesaire. Burada dört tane ortaklaşa devam eden ana firmanın ve altında onlarca taşeron çalıştırılan bir proje var arkadaşlar. Yaklaşık Nisan, Mart, Nisan aylarında başlamış. Burada başta söylemek gerekirse Kamu İhale Kanunu Sözleşmesi'nin 15. maddesine, yani 4735 sayılı Kamu İhale Kanunu Sözleşmesi'nin yönetmeliğinin daha doğrusu 15. maddesine aykırı davranılmış. Bu projede alt taşeron kullanılmaması gerekiyordu. Ancak ana firmalar burada kurdukları sistemle, bütün ana firmalardan bahsediyorum, alt taşeronlar, paravan şirketler kullanarak onları da mağdur ederek devamında şoför, operatör, makinacı, kamyoncu arkadaşlarımızı yaklaşık 80-100'e yakın şu anda meslektaşımızı toplamda 30 milyon lirayı buluyor mu rakam arkadaşlar? Ve burada arkadaşlarımıza çok farklı taahhütlerde bulunarak kendi ödemeleri gereken, yapmaları gereken kiralama ya da farklı malzeme teminini de onlara yaptırarak burada ayrıyeten, nakden, madden de arkadaşlarımızı mağdur etmiş bulunuyorlar. Bu konuyla ilgili birkaç gündür Maraş'ta bulunan STK'lar, idareler, buralarla görüşmeler yaptık. Maalesef çözümle ilgili bir adım atılmadı. Şu anda burada biz bu konuyu dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Bundan sonraki süreçte mağduriyetimiz devam ettiği için sanayiye, kredi kartına, bankalara, çalışanımıza ihtiyaçlarımızı efendim ödeyemediğimiz için, alacak tahsil edemediğimiz için, sadece de burada çalıştığımız için aylardır mevcut projenin sahada çalışan arkadaşlarımızla da görüşerek, dolayısıyla iş durdurma, iş yavaşlatma eylemini de devam ettireceğiz. Buradan ilgili kurumlardan, özellikle İller Bankası Genel Müdürlüğü'nden, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi KASKİ Genel Müdürlüğü'nden, ilgili dairelerden ilgi, alaka ve çözümle ilgili destek bekliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi ben mağdur olan arkadaşlarımıza söz bırakacağım, söz vereceğim. Devamında sürecin takipçisi olacağız. Teşekkür ediyorum.
Çek abi, buyur.
O zaman siz de kapatın güvenlik hanım.
Kapat. Hanımefendi.